Ve artçılarla birlikte ben geçen hafta, bu iki hafta evvel Cuma günü Iğdır Valisi olarak Samandağ'da koordinatör olarak görevlendirildim. Sürecin içerisindeki pazartesinden Cuma sürecine ve sonra altı nokta dört en son yaşadığımız pazartesi artçıya kadarki süreci şöyle ve sonraki süreci şöyle kısaca özetlemek isterim. Deprem sonrasında sekiz yüz on dört vatandaşımız vefat etti. Vefat eden vatandaşlarımıza Cenab-ı Hak'tan sonsuz rahmet diliyorum. Rabbim ailelerine sabır, milletimize dirlik birlik nasip eylesin. İlçe genelindeki genel durumu şöyle özetlemek isterim. Yaklaşık yüz yirmi üç bin insanımızın yaşadığı, on dört bin civarında bağımsız binanın olduğu, otuz üç bin bağımsız bölümün mevcut olduğu bir ilçe. Yapısal olarak arkaya doğru, dağa doğru yerleşkesinde dağ tarafında köylerin olduğu, merkezde de dokuz mahalle, biz köy diye dilimiz alıştı eski özel idareden, onlar da artık mahalle. E, merkezde dokuz mahallesi, toplamda da kırk iki herhalde, yanlış olmasın, mahallemizin mevcut olduğu bir yerleşim yeri. Dağlara doğru yerleşim yerlerinde tabii biraz daha nüfus yoğunluğu az. E, eski köylerden mevcut. Deprem özellikle Samandağ merkezde eski Ölü Asi yatağı dediğimiz eski Samandağ'ın kurulu olduğu Atatürk Caddesi, Favey ve Yeni Mahalle ve Atatürk Mahallesi'nde çok ciddi zarar verdi. Burada yıkılan binalar ve özellikle kaybettiğimiz vatandaşların çoğunluğunu diyebileceğimiz kısmını bu bölgede. Sonra Sutaşı, Mağaracık ve diğer mahallelerimizde de yıkımlar ortaya çıktı. Bugün itibariyle en son altı nokta dört şiddetindeki artışı sonrasında bir hasar tespitleri yavaşlattık. Çünkü sürekli yeni hasarlar ortaya çıkıyor ve bunları tekrar tekrar üstüne geçmek yerine sakinleştikten sonra, yer hareketleri sakinleştikten sonra bakanlığımız bunu bu şekilde uygun gördü. Bizim Sayın Cumhurbaşkanımızın değerlendirmeleriyle, talimatlarıyla orta hasarlı olan binaların da ağır hasarlılara dönüştürülmesiyle beraber şu anda gördüğümüz tablo ilçe genelinde ağır hasarlı, acil yıkılacak ve yıkık binalarındaki toplam bağımsız bölüm miktarı yirmi dört binin üstünde.
yirmi dört binin üstünde bir bağımsız bölüm şu anda hasar görmüş veya yenilecek durumda. Deprem sonrası faaliyetlerimizi değerlendirdiğimizde, değerlendirdiğimizde, değerlendirdiğimizde on tane çadırları, çadır merkezi diyebileceğimiz on yerde, yirmi üç yerde de bunu yemekle beraber destekliyoruz. on yerde e, çadırlarımız, çadır merkezlerimiz var. Bunun dışında bireysel anlamdaki taleplerle beraber toplam sekiz bin beş yüzün üzerinde bugün itibariyle çadır vatandaşlarımıza teslim edilmiş vaziyette. Bunların kuruluşunda jandarmamız, askerimiz, hava kuvvetlerimiz, Sa- Salih Güvenlik, Güvenlik Komutanlığı'nda çalışan personellerimiz, bütün personellerimiz aktif bir şekilde çalıştı. Şu anda normalleşme adına altı nokta dört artçısından sonra kültür merkezindeydik biz. Yandaki binanın üst-, içerisindeydik. O binadan da biz çadıra indik. Şimdi bugün itibariyle tapu, nüfus, e, ve sosyal yardımlaşma vakıfları tekrar kuruldu. Bireysel başvuru masaları, yönlendirme masalarımızı tekrar aktif hale getirdik. Bu anlamda da, e, eskiye nazaran belli bir ilerleme kaydettik. altı nokta dört artçısı Samandağ özelinde söylüyorum özellikle en büyük hasarı elektrik hatlarımıza verdi. Hem Hatay merkezdeki trafo merkezindeki buraya elektrik aktarımı hem buradaki trafo dağıtımı noktasında biz, e, deprem sonrasından daha, e, elli yedi, deprem sonrası burada aktif trafo sayısı elli yedi idi. Biz salı günü elli bir trafoya düştük. Elbette çok zor bir süreç. Yani bütün arkadaşların, özellikle elektrikte çalışan arkadaşlara da sonsuz teşekkür ediyorum. Onlar da gece gündüz demeden dün itibariyle yüzde altmış seviyesine geldik. Bugün daha iyi olacağını değerlendiriyorum. Bu deprem kopuğu dediğimiz elektrik, e, kısmında deprem kopuğu dediğimiz şeyler biraz daha altı nokta dörtte daha fazla oldu. Bugün değerlendirmelerimizde baktığımızda, e, şu anda önümüzdeki en önemli sürecin enkaz kaldırma ve hasar tespit faaliyetleri olduğunu değerlendiriyoruz. Her gün günlük olarak hem yıkım fa-, e, yıkım faaliyetlerimizde hem de çadır kentlerimizi ziyaret etmeye çalışıyoruz. Buradaki vatandaşlarımızın gerçekten yaşadıkları acıyı Türk milletinin yürekten paylaştığını, Türk milletinin her ferdiyle onların yanında olduğunu, kaybettiğimiz insanların hepsinin, hepsinin ailelerine en yürekten nasıl yardımcı olabiliriz kaygısıyla, e, bütün arkadaşları, arkadaşları bilgilendirmeye, onların yanında olmaya çalışıyoruz. Gayretimiz bu. E, ben bu anlamda kendi adıma bu gerçekten şerefli, onurlu, haysiyetli görevi bizlere tevdi ettikleri için büyüklerimize, bizi görevlendirenlere sonsuz şükranlarımı arz, arz ediyorum. Çünkü buralarda çalışmak, buralarda insanlarla beraber olmak, onların küçük de olsa yaralarına derman ol-, olabilmeye çalışmak bizler açısından çok büyük bir haysiyet, çok büyük bir şeref.
Çalışmaların kısaca özeti bu vaziyette. Bu anlamda gerçekten bizleri buraya gelip e, ziyaret ettiğiniz için, kamuoyunu doğru bilgilendirme adına verdiğiniz hizmetinde sonsuz e, önemli olduğu kanaatindeyim. Dediğim gibi yaklaşık on dört bin civarında bağımsız binanın olduğu bir şehir. Yaygın, dağınık bir şehir. TOKİ şu anda dün itibariyle yeni yerleşimlerle ilgili değerlendirme süreçlerinde başlat, başlatıyor, başlatıyor. Şimdi konteyner kentler, çadırdan sonra konteyner kent alanlarını oluşturup onlara, bugün yarın onlara tam olarak ortaya çıkartıp onları teslim edeceğiz. Gerçekten bütün bağışçı arkadaşlara, kamu kurum ve kuruluşlarına, özel sektöre sonsuz şükranlarımızı arz etmek isteriz. Bütün Samandağ'da çalışan Samandağlı vatandaşlarımız adına sonsuz teşekkürlerimi arz ediyorum kendilerine. Sorularınız varsa sorularınıza cevap vermek isterim.
Sayın Valim, e, bu en son altı nokta dörtlük deprem sonrası artçı değil.
Artçı. Artçı.
Samandağ'dan ayrılanların sayısı belli mi? Burada
Sayı olarak şu anda bir tespit ede-, tespit edebilmemiz çok zor.
kaç kişi kaldı burada? Durum nedir?
Sayı olarak yani bu anlamda tespit edebilmemiz çok zor. E, yapılacak değerlendirmelerin e, çok da sağlıklı e, olmayacağını düşünüyorum. Sadece elbette insanlarda altı nokta dört artçısı bir e, etki oluşturdu. Bu anlamda da biz onların yanında olarak süreci aşmaya çalışıyoruz. Öyle söyleyeyim. Şehri çok tanımadığım için bir değerlendirme yapmam da çok mümkün değil. Yani nüfus yapısının üstüne, yani şimdi desem ki yüzde otuzu gitmiştir, belki azdır yani. Öyle cevap veriyorum. Estağfurullah.
Şebeke suyu kullanımında ve kanalizasyonda altyapı.
Şebeke suyu kullanımında ve kanalizasyon altyapısından şöyle arz edeyim. Biz cuma günü gelmiştik. Pazar günü, iki hafta evvelki cuma günü geldiğimizde biz pazar günü hem şebeke suyunu hem de elektriği hem de kanalizasyon sistemlerini çalıştırdık. Şu an itibariyle şebeke suyunda da bir problemimiz yok. Şebeke suyu iki, hatta burada tek deşarj motor, motopompla çalışıyordu. Biz diğer hattı da aktif hale getirdik. Dağdan gelen bir su vardı. Onu da aktif hale getirdik. Kullanımları noktasında hiçbir sıkıntı yok şebeke suyunun. Günlük olarak devlet hastanesindeki arkadaşlarımız testlerini yapıyorlar. Şu ana kadar yaptığımız testlerde hiçbir problem ortaya çıkmadı. İçilebilir, kullanılabilir. Kanalizasyon şebekesi de çalışır vaziyette şu anda.
Ee, Sayın Valim, öncelikle bir Iğdır valisi olarak buradasınız, burada görev yapıyorsunuz. Kaç gündür buradasınız onu sormak istiyorum size. Ve artı olarak da burada halen e, on dokuzuncu gündeyiz. Temel eksiklikler, temel ihtiyaç noktasında eksiklikler var mı?
Şimdi şöyle ifade edeyim. Iğdır Cuma günü geldim. Bugün Cuma, dolayısıyla on beş on altıncı gündeyiz. Ee, Iğdır'dan biz tabii ekiplerimizle birlikte geldik. İl Özel İdaresi'nden, belediyeden hem de e, diğer özel firmalar da olsun, yemek şirketlerinden, e, inşaatçı arkadaşlardan hepsiyle beraber geldik. Hepsiyle beraber gerçekten Iğdır'la Samandağ arasında bir gönül köprüsü kurulduğu kanaatindeyim. Bütün Iğdır'da toplanan yardımlar, kavurmalar, hayvanlar, bütün vatandaşlarımızın desteğini burada canı gönülden hissettik. Bu anlamda da Iğdır'daki hemşerilerimize, görev yaptığımız yerdeki hemşerilerimize, bize destek olan herkese sonsuz sizlerin aracılığıyla teşekkür etmek isterim. Burada e, şu anda süreci yönetebilmemiz gerektiği kanaatindeyim. Özellikle hasar tespit süreçlerinin bir an evvel vatandaşımıza her gün doğru bilgilendirerek, onları doğru aktararak, anlatarak sürecin yönetilmesi gerektiğini değerlendiriyorum. En önemli e, konumuzun bu hasar tespit süreçleri ve enkaz kaldırma süreçleri olması gerekiyor. Enkaz kaldırma süreçleri ve hasar tespit süreçlerini biz sağlıklı olarak reel bir altyapıyı oluşturamadık, yapamadan elbette vatandaşımız normalleşme adına biraz sıkıntı çekecektir. Biz altı nokta dört artçısında biraz onu yaşadık. Yani o gün itibariyle şehirde beş market açılmıştı, altı tane fırın çalışır hale gelmişti ve e, eczaneler açılmaya başlamıştı. Ama tabii salı günü bunun bir şeyini yaşadık. Şimdi onları tekrar toparlıyoruz. Allah'a şükürler olsun marketlerimizden, yerel marketlerimizden de açık marketler var. E, akaryakıt vesaire zaten böyle bir problem hiçbir zaman olmadı. Sor, yani en azından biz geldikten sonra bunların herhangi bir problem yok. Yani önemli olan normalleşme adına adımların at- atılması gerektiğini düşünüyorum. Bu anlamda da hep beraber e, kamuoyunu da doğru bilgilendirerek hareket etmemiz gerektiğini düşünüyorum. Buyurun arkadaşlar.
Sayın Valim, şimdi özellikle ilk günlerde yoğun bir e, vatandaş tarafından yardım söz konusuydu. Tırların, e, binlerce tırın Hatay'a geldiği ama sonrasında bu yardımların azaldığına yönelik bir takım söylemler söz konusu. Özellikle son günlerde. E, bu konuda bir ihtiyaç söz konusu mu gıda vesaire bir imkan konusunda?
Biz, ben,
Bir de artı e, Samandağ'da özellikle belediyeyle koordineli çalışıyorsunuz tahmin ediyorum.
Eyvallah.
Mamak Belediyesi'yle.
Evet.
E, Mamak Belediyesi e, Samandağ'dan sorumlu tahmin ediyorum.
Evet.
Bununla ilgili de bir şeyler söyler misiniz?
Kesinlikle Mamak Belediye Başkanımıza ben ihmal ettim. Sizler hatırlattınız. Mamak Belediye Başkanımız Murat Bey'e e, sonsuz teşekkür ediyoruz. Bütün süreçlerde bizim yanımızdaydı. Belediye ekipleri burada. Belediye ekipleriyle beraber hem Samandağ Belediyesi, Osman Gazi Belediyesi, Kestel Belediyesi, onları da burada haklarını vermemiz gerekiyor. Onların da burada ekipleri var. Mamak Belediyesi ta ilk başından biz geldiğimizden beri buradayız. Ee, bütün hem temizlik ekipleri olsun, hem e, fen işleri olsun, hem öbür taraftan aşevi olsun, bütün süreçlerde beraberiz. Ben Türkiye'deki bu dayanışmaya şöyle değerlendiriyorum. Ee, yanlış anlaşılmasını istemem ama Türk milleti buradaki acının farkında. Türk milleti buradaki acının e, hissetmiş vaziyette ve bunun için bir ve beraber olmuş vaziyette. Biz tarihte de olduğu gibi, bugün de olacağı gibi, yarın da olacağı gibi biz bu acıların altından kalkarız. Yeter ki gerçekten samimiyetle adım atalım. Eskilerin bir lafı var, Allah samimiyetle adılan adımı zayi etmez derler. Rabbim bu memleketin, milletin yardımcısıdır. Bu acıların altından kalkacağız. Biz bu şehri de Türkiye'nin yıkılan diğer şehirlerinde yeniden inşa edeceğiz. Allah nasip ederse. Hayırlısıyla inşallah.
O yardımlar konusunda.
Yardımlar konusunda ben hiç öyle bir endişem yok. Yani hiç öyle bir endişem yok. Biz telefonu kime açtıysak, abi ne demek emrin olur, yarın gönderiyoruz. Başka hiçbir şey duymadık. Aa, o, a, hiçbir şey duymadım ben yani. Olan da olmayan da, verebilen de veremeyen de hiçbir şey duymadım. Burada bizim de hemşerilerimiz buradalar. Tanıdığımız insanlar tabii, herkes kendi sosyal çevresiyle hareket ediyor. Ben onlara da bu vesileyle e, Rizeli hemşerilerimize de sonsuz şükranlarımı ifade etmek isterim. İstanbul'dan olsun, Rize'den olsun, bizleri burada yalnız bırakmayan Rize Belediye Başkanımız olsun, onlara da teşekkürlerimi ifade etmek isterim.
Mamak Koordinasyon Merkezi'nden buraya gelirken daha evvel Hatay genelinde bazı duvarlara bir yazı vardı. E, gidiyoruz ama döneceğiz diye. Burada Samandağ'da bir yazı dikkatimi çekti. Hiç gitmedik ki dönelim yazısı dikkatimi çekti. Herhalde gidişler bu Samandağ'da biraz az.
Ben Samandağ'da öyle bir şeyin olacağını düşünmüyorum. İnsanlar topraklarını seviyorlar, vatanlarını seviyorlar. Belki endişelenen, çekinen insanlar var. Hepimiz de aynı e, şeyler olabilir. İnsanız çünkü. Ama ben Samandağ'da öyle bir şey olacağını hiç düşünmüyorum.
Sürecin içerisinde.
Evet, Sayın Valim, endişelenenler de endişeli bir yaşlı beyefendi e, tam binanın önünde biz buraya girerken e, orada bir görevliye ya evim sürekli sallanıyor, ne yapmam gerekir diye bir soru sordu. Ha, ne cevap aldı bilmiyorum ama şöyle bu tür e, şeyler size geliyor mu ya da gelmeden e, bunu takip eden bir birim ya da ekip varsa.
İşte o birim, işte ön tarafta vatandaşın bütün taleplerini yönlendireceğimiz başvuru masalarının olduğu bir çadır ve arkasında da diğer birimler. Şimdi çevre şehirciliğin çadırında kuracağız. Çünkü en önemli iş e, hasar tespit faaliyetleri sonrasında askı listelerine itirazlar ve itiraz süreçlerinin değerlendirmesi olacak. Gerçekten hani bir organizasyon anlamında e, yeniledik kendimizi. Yani öyle söyleyelim. altı nokta dört bizi biraz yeniledi. Tekrar yeniledi. Kurduğumuzu bir daha kurduk. Ben her zaman Yahya Kemal'in çok güzel bir sözü vardır. Burada da ifade edeyim. Yahya Kemal diyor ki, beka içinde teceddüt, teceddüt içinde beka. Biz yenileyerek büyümeye inanan bir milletiz. Yenileyerek büyüyeceğiz Allah nasip ederse.
Evet Sayın Valim, e, bazı binaların yıkımını iki üç o ekskavatör gibi o şeyler yapıyor. E, bazılarına da hiç dokunulmuyor. Yani onun özel bir bekletilme sebebi mi?
Şimdi şöyle bir alana girdiğimiz zaman o alandaki bütün, özellikle Atatürk Mahallesi'ne girdik. Tabii o mahallede yıkım daha fazla olduğu için bütün gücümüzle orayı halledelim. Çünkü şehrin her yerinde çalıştığınız zaman bu sefer normal akış, akışı, trafiği vesaire her şeyi kapatıyoruz. Oraya çünkü e, enkaz süreçlerinde, yıkım süreçlerinde sadece oradaki mülkiyet sahibi olan kişiler, muhtarlarımız, kolluk, AFAD görevlileri oluyor. Onun dışında oradaki vatandaşımızı oradan uzak tutmaya çalışıyoruz. Evet arkadaşlar. Başka?
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten e, tekrar şunu söyleyeyim. Yani yemekti, gıdaydı, yardımdı. Ya işte başta geldi, sonra işte gerçekten bu milleti iyi tanımak gerekiyor. Yani deprem olduğunda e, sabah e, beş buçukta ben Iğdır'da Gamer'deydim. Yedi buçukta insanlar geldi, biz ne yapabiliriz diye demeye başladı. Bu insanlar bu duyarlılıklarını kaybetmeyecekler. Önümüzde bir birlik, kardeşlik ayı var, Ramazan var. O birlik, kardeşlik ayı ile beraber yaralarımızı daha iyi saracağımızı düşünüyorum. Ben en ufak bir endişem yok yani. Tırlar azalır mı, şu olur mu, bu olur mu? Hiç, en ufak bir endişem yok. Türk milletine inanıyorum ben.
Allah kolaylık versin.
Allah razı olsun. Bu arada emek veren bütün arkadaşlarımıza sizlerin aracılığıyla da tekrar teşekkür etmek isterim. Burada gerçekten Uşak Belediyesi'ni de anmasak olmaz, onu da söyleyeyim. Uşak Belediyesi, Uşak'ın itfaiye ekibi, AFAD görevlileri, burada çok emek var. Emek veren herkesten Allah razı olsun. Allah ayaklarını taşa değdirmesin diyorum. Sağ olun, var olun.
Teşekkür ederim.
Eyvallah. Eyvallah.
Çok sağ olun bu arada.
Süleyman abi tanım.